Evet arkadaşlar, bugün şu an denize gideceğiz. Mayomu giydim. Mayom şu an tam görünmüyor. Şu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar, bu şekilde giyindim. Arkadaşlar, denize gidiyoruz şu an. Denizde bayağı bir yüzeceğiz sanırım. Tabii en güzel deniz Antalya'da olduğu için Antalya'nın denize gidiyoruz. Arkadaşlar, denizde uzun bir süre kalacağız, yüzeceğiz. Ve arkadaşlar, Rangırt videosu yarın gelecek. Güle güle, görüşürüz.